Bu hizmet gayet iyi. Kütüphanemizin hemen önünde kurulması, hem vizelere çalışırken kütüphaneden çıkıp direkt yemeğimizi yememiz ve ücretsiz olması gayet güzel bir hizmet. Yemekler gayet güzel. Antep'in adına yakışır, gastronomi şehri olmasına yakışır lezzette yemekler çıkıyor. Çok memnunum yani.
Öncelikle Başkanımız Fatma Şahin'e çok çok teşekkür ediyoruz. Öğrenciler adına akşamları özellikle burada kalan daha uzun vadede ders çalışan öğrenciler için akşam yemeği bayağı sıkıntı oluyor. Öğlen vaktinde üniversitenin yemekhanesini yiyoruz ancak akşam vaktinde yemek bulmak zor oluyor. Başkanımız bunu düşünmüş, çok çok teşekkür ediyoruz. Bayağı da memnunuz. Hem çıkan yemekler hem sıcak hem hizmet açısından, çalışanların özverili çalışma açısından, güler yüzlülüğü açısından gayet de memnunuz.